Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir bölümle beraberiz. Bugün arkadaşlar Instagram'da keşfete nasıl hızlı bir şekilde düşülür, bunun hakkında bir video çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar yeni birkaç tüyo buldum. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. En aktif saatte atmanız önemli. Ama en aktif saatte herkes gönderi attığı için şansınız da azalıyor. Bu yüzden arkadaşlar mesela 12, kendi hesabınıza göre bu tabi. 12 en aktif saatinizse 11, 11.30 veya 12.30 1 gibi atarsanız neredeyse kesinlikle keşfete düşersiniz. Bunun yanında gönderinize 5-10 dakika yorum ve beğeni kasmanız gerekiyor. Bunun için keşfet grupları var. Kendiniz gibi takipçisi olanları, keşfete düşmeye çalışanları toplayıp bir grup oluşturabilirsiniz. Bu sayede beğeni ve yorum da kasarsınız. Gönderilerinizi kendiniz üretmelisiniz ve güzel böyle dikkat çekici gönderi olması gerekiyor. Mesela benim tavsiyem şu şekilde gönderi atmayın. Biraz kötü duruyor. Şöyle etikette mesela kendi sayfanızın kesinlikle ismini fotoğrafınıza koyun. Eğer başkası sizin gönderinizi alırsa hem kaldırmasını isteyebilirsiniz veya bir yandan da sizin reklamınızı da yapmış oluyor. Arkadaşlar kaliteli ve güzel bir gönderi paylaşırsanız o da sizin keşfete düşmenize yardımcı olur. Bunun yanında arkadaşlar videolarda direkt keşfete düşüyor. Yani fotoğraftan çok video paylaşmanızı öneriyorum. Eğer sayfayı açmadıysanız daha size önerim ya Netflix sayfası, bilgi sayfası gibi bir şey yapabilirsiniz şu şekilde. Film, dizi, post mesela. Bu sayfa gibi bir sayfa gördüğünüz gibi iyi bir sayfa. Ya da oyun sayfası yapabilirsiniz. Bu sayfa gibi. Gördüğünüz gibi videolar falan izleniyor. Size sponsor olanlar da olacaktır. Hem de para kazanabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar da iyi seyirler.